İzmir Alsancak Stadı iki kaptan Ümit ve İnanç top ve kale seçimini yapıyorlar. Maçın hakemi Hamza Mısır. Sert hareket, Ahmet'in yaptığı hareket. Ahmet Aslan çok sinirleniyor. Saha bir anda karışıyor sevgili izleyiciler. Tansiyonu yüksek bir karşılaşma. Altay ligde kalma mücadelesi verirken Gençlerbirliği şampiyonluk mücadelesi veriyor. Hamza Mısır bu itiş kakıştan sonra Ahmet Aslan'a bir sarı kart gösteriyor. Oktay sert bir hareket. Hamza Mısır ikinci kez elini cebine atıyor. Oktay'a bir sarı kart. Ümit Bozkurt kullanıyor serbest vuruşu. Savunma uzaklaştırma çabasında. Oyun devam ediyor. Oktay yerde, ceza alanı içinde yardımcısına danışıyor Hamza Mısır ve Thomas'a bir sarı kart gösteriyor. İşte Oktay Thomas'ın dirseğiyle yerde böyle kalıyor. Dikkatle izliyorsunuz sevgili izleyiciler. El Saka taç atışı doğrudan kaleye, Ahmet Aslan vuruyor kafayı ve top ağlarda. Dakika 14, Ahmet Aslan'ın golüyle Gençlerbirliği İzmir Alsancak Stadı'nda 1-0 öne geçiyor. İşte gol, değişik bir açı. Büyük hata kaleci Ramazan'dan. Gençlerbirliği yükleniyor. Thomas geriye çıkarttı. Ahmet Aslan son dokunan isim ve iki farklı öne geçiyor Gençlerbirliği. Dakika 18, gol Ahmet Aslan. İşte bu gol sonrasında Gençlerbirliği farkı ikiye çıkartıyor. Yine Gençlerbirliği hata. Thomas vuruyor. Murat savunma topu uzaklaştırıyor. Serbest vuruş bu kez Altay'ın. Fatih, Ahmet, kaleci Gökhan bu pozisyonda başarılı. Altay hata, Ümit ceza alanı içinde Hamza Mısır penaltı noktasını gösteriyor. Dakika 27, işte bu pozisyonda elle aldı diyor Ümit. Hamza Mısır ve penaltı vuruşunu Sinan'la kullanıyor Altay. Gol Sinan'dan, 27. dakikada farkı 1'e indiriyor Altay. İşte penaltı vuruşu. Altaylı futbolcuların gol sevinci. Ahmet Aslan, ara pası Philip Dims. Philip Dims yerden direğin dibinden top out'a gidiyor. Ahmet Aslan'la başladı yine Gençlerbirliği hata. Vuruş Thomas'tan, kaleci Ramazan. Maçta 46. dakika mükemmel bir vuruş. Ramazan'ın büyük hatası. Philip Dims 46. dakikada farkı yeniden 2'ye çıkartıyor. İşte gol. Golden sonra Gençler Birliği'nde farkı artırma çabaları. Ahmet Aslan ceza alanı içinde geriye çıkartıyor. Philip Dims vuruyor. Çağdaş ve sonrasında da Altay'da kalıyor. 7 hatalı gollerden sonra kaleci değiştiriyor Altay ve kaleci Altay oyunda.
Ahmet Aslan bu pozisyondan da yararlanamıyor Gençlerbirliği. Şimdi Altay hata. Oktay'ın vuruşu, seken top Sinan ve fark yeniden 1'e iniyor. Dakika 77. İşte Oktay'ın şutu. Gökhan sektiriyor. Sinan topu ağlara böyle gönderiyor. İnanç ceza alanı içinde Serkan'la mücadelesi, penaltı bekliyor bu pozisyonda İnanç ve Altaylı futbolcular. İşte kale arkası kamerasından penaltı beklediği an Altaylı futbolcuların bir kez daha görüntüye geldi. Ahmet Aslan uygun pozisyon, topu out'a gönderiyor. Maçta artık son anlar, Sinan dokunuyor ve top ağlarda. 90 artı 2. dakika Altay 3-3'lük eşitliği yakalıyor. Büyük sevinç Alsancak stadında. İşte kale arkası kamerasından gol bir kez daha görüntüye geliyor. Ve bu golle karşılaşma 3-3 sona eriyor.